Alrighty then.
Bu... Bu gerçek değil mi?
Gerçek olan nedir? Gerçeği nasıl tanımlarsın? Eğer hissedebildiklerinden, kokusunu alabildiklerinden, tadıp görebildiklerinden bahsediyorsan, onlar beynin tarafından yorumlanan sinyallerdir. İşte senin bildiğin dünya bu. yirminci yüzyılın sonunda olduğu şekilde. Sadece sinirsel etkileşimli bir simülasyonun parçası olarak var. Buna Matrix diyoruz. Sen bir düş dünyasında yaşıyordun Neo. İşte dünyanın günümüzdeki hali bu. Gerçeğin büyük çölüne hoş geldin.